Bu sefer girişi Kerem yapsın, hadi yap. Yap. Girişi yap Kerem. Emre yapsın o zaman.
Unuttum da. Soyuyoruz.
Evet arkadaşlar, bu girişle yaptık canlımızı.
Kerem her şeyi bozdu. Aferin çocuğum. Büyük iş başardın.
Artık
Bok gibi bir girişle yaptık. Yani sen nasıl giriş yapılır öğretiyorum.
çünkü olarak sen öyle yapıyorsun.
Merhaba, benim adım Kerem. Bugün yine bir canlı yayınla böyle giriş yapacaksın. Oğlum Doors oynamasak mı ya?
Ha, unuttum.
Ya oğlum harbiden benim hiç oynayasım yok.
Sıkıntı.
Benim hiç oynayasım yok.
Hem rahatlatıcı bir oyun seç.
Ha, benim istediğim
Rahatlatıcı.
Yalancı masası.
Hayır.
Mam, Yalancılar Kahvesi.
Aynen.
Oğlum bu arada biz bir oyunu uzun zamandır oynamıyoruz Kerem.
Yalancılar.
Tower Heroes biliyorum.
Hayır. Unlighted Tech Game unlighted Tech Game unlighted Get Tech.
Abi devam et.
Ya sinek girdi odama. Odama sinek girdi. Tamam, Night'ı tek mi girelim? Allah'ım seni.
Tamam.
Sen var ya sinek.
Kerem private mı?
Ya.
Private mı?
Normal bence.
Evet, private.
Hayır, normal.
Sen hayır, private.
Normal.
Allah'ım.
Normal, normal, normal.
Hayır, private be. Ben dedim. Ben dedim.
Hayır Kerem.
Ben dedim. Ben dedim. Ben dedim. Ben.
Hayır. Oyunda Adopt You diye biri var.
Ha, benim seçimim. Benim seçimim sizin hakkınız değil.
Kaos modundayız. Kerem, kaos modundayız ve daha çok var. Ve oyunda Adopt You diye biri var. Sıfır hasta.
<laughs>
Adopt You. Hiding in the bushes.
Aa vallahi var, vallahi var.
Welcome to Luxembourg.
Girmiyor ki.
Vallahi var. Yemin ederim.
Adopt You. Hiding in the bushes.
Bir şu sinek. Ne gibi?
Welcome to Luxembourg.
Hadi şimdi bu işi. O videoyu biliyorum abi ya.
Benim de girmiyor.
O videoyu bana hatırlat. Abi o videoyu. Oğlum o videoyu bana hatırlatmayın.
Benim girmiyor. Ben mikrofonumu kapattım.
Çünkü hayatımda bir kere bile o videoyu izlemedim Kerem.
Kerem'in mikrofonu. İzledim. Yemin ederim izledim.
Oynar.
Adopt you hiding in the bushes. Bak bu arada yemin ederim bir tane adam var böyle bir tane TikTok şeyi açmış.
Sırayla sözlerini söyle.
Mesela bir tane duvar var adam.
Ay hatırlamıyorum da şey adam birkaç TikTok şeyi hazırlamış, böyle duvar var. Roblox adını söylemeye çalışıyor.
Hayır, onu bilerek yapıyor bu arada. O kızsız.
Çok komik.
Şöyle. Adopt you. Fruities. Ve Yogi Bear.
Hatırlamıyorum ki çok eskiden, bak eskiden izledim ama izledim.
Sword. Eskiden mi video 3 aylık falan. Bu da Daxa.
Yani bir ara hatta ben 2 ay önce mi izledim hatırlamıyorum ama gerçekten izledim.
O da Emre dün izlemiştir.
İnanmazsın. Oğlum değil lan, o kadar da değil.
O dün izlemiş. Yalan söylüyor Kerem.
Ben
Dün izlemiş, dün izlemiş.
Kerem şu an izlemedim. Bir ay oldu izledim.
Abi dün izlemiş ya, dün izlemiş. Kralım.
Clash Crols'un.
Emre alacağını hiç düşün. Oğlum ne güzel bir bölgede spamlanmıştım ya. Kronumu vermek istiyorum. Ve kronumu geri
İnternet çok kötü.
Haydi 29.
Arkadaşlar biz private oynasak.
Hayır.
Ben giremiyorum.
Tamam girmezsin.
Ya ben giremiyorum.
Kerem şey mi oynasak ya?
Yani.
Oyunu hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Çok eskiden oynadığım bir oyun. Abi oyun 2021'de yapılmış. Hani şey oyunları var ya, %99 hata.
Evet.
Kanka hani böyle Squid Game'de cam köprü var ya, sadece cam köprüden karşıya geçmeye çalışıyorsun.
Bunu biliyorum.
O oyunları özledim, oynayak mı?
Abi. Hayır ama.
Oğlum hayır. Üçümüz oynayalım diyeceğim de 200 Robux.
Oğlum onlar Kerem oyun 200 Robux.
Hayır hayır. Private server'ı. Ken bu oyun ne? Kraken Fish modifiye edildi.
Kerem şu anda öldü galiba.
Alo Kerem.
Yo ölmedim.
Hayır şu oyun ne?
Efendim.
Kraken Fish modifiye edildi.
Hangi oyun?
Bir tane oyun var. Kraken Fish modifiye edildi.
Oyun
Emre, oyun mu yapsak?
İnternetim benim çok kötü.
Hayır. Hayır oyun oğlum internet.
En son Squid Game oyunu yapıyordum.
Oyun.
Ama çok bok gibi yapıyordum.
Yalancı masasına geliyor musun Kerem? Lan.
Ama horror oynayalım ya.
<laughs>
Horror oynamazsak giderim.
Oğlum horror oynama ya.
Veya başka bir şey.
Oğlum horror'da ne oyun tam horror'da ne oynayacağız?
Ama ben bir oyun biliyorum. Oyunun adı Luxemburg. Horror yazdım abi. Horror bulalım.
Ben de horror yazdım. Lanet horror diye bir şey çıktı.
Oğlum, benim karşıma aynısı çıktı lan.
Bana da taklitçi diye bir şey çıktı.
20 8. çıkış mı var yanında?
Var.
Sonra yanında A P I R O P Hobia.
Var. <laughs> O da var.
Gece yarısı moteli.
Midnight Motel, The Girişimci, Cheese Escape, Zihinsel, Midnight Movies, Gece Işığı.
Lanet horror'a bir girelim, bana katıl.
Bir tane oyun biliyorum. Çok güzel.
Lanet horror.
Horror. Hayır o değil.
Hadi.
Ben girdim.
Acil bana katıl. Bana katıl, bu oyun çok güzel.
Oğlum bu oyunun girişinde bir tane köpek var. Gel. Komik bir köpek.
Alo Kerem.
Bana katıl. Kerem aramada yok ki şu anda.
O harbi.
Oğlum bana katıl bak, girişte komik bir köpek spawn oluyor.
Oğlum hayır.
Oğlum bu çok eğlenceli. Ben bunu oynadım.
Buraya girdim. Bu ne oğlum? Bu ne Allah'ını seviyorsan ya. Bu bende vardı sanırım ya, evet.
Ya sen de Discord girme ve çıkma sesleri geliyor. Oğlum ne horror oynayalım.
Horror oynamayalım.
Ya ben senin var ya.
Ben bir horror bulmuştum. Uzun zamandır oyunu oynamak istiyordum.
Elini sil.
Ama siz izin vermediniz.
Oraya elini sil. Oğlum adı ne onu bile bilmiyorum.
Onun içerik de derecelendirmesi en düşük mü?
9 artı 13 artı 17 artı. Tamam, ben 17 yaşındayım abi. Bu oyunları oynayabilirim.
Tut.
Hayır. Hiç yardımcı olmadı.
Tut. Silersin. Uçurma peçeteyi.
Flash böyle girecek misin hadi?
Oyun yapalım. Ve oğlum ben Theme Park Tycoon'u oynayacağım ya.
Hayır.
Ya da oynamayacağım. Neyse, bye bye.
Neymiş bu?
Ne?
Canlı burada bit.